He, bu kadar oyun yeter ulan. Ulan dua et. Şu anda bu deli doktoru yanında. Yoksa çoktan sallamıştım bu dolaptan aşağıya seni. Çabuk söyle ulan. Kim bu Eflatun çetesi? Nereden buldun bunları?
Ya abi dediğim gibi ben hiçbir şey bilmiyorum ya.
Engin. Hemen bu deli doktor hanımı buradan götürüyorsun. Benim Ahmet'imle özel bir şeyler konuşmam gerekiyor.
Baş üstüne başkomiserim.
Hadi Ahmet'im.
Buyurun.
Gel bakalım. Biz de şöyle korku tüneline gidelim beraber. Sana öyle şeyler yapacağım ki korku tünelindeki yaratıklar bile imdat, imdat diye korkup kaçacaklar. Seni...
Tamam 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 abi, ne biliyorsam söyleyeceğim.
Hı? Hı? Bakın. Gördünüz mü? Tatlı söz yılanı deliğinden çıkarır diye boşuna dememişler. Nazikçe rica edince ne güzel anlatıyor her şeyi bak. Aslan Ahmet'im benim. Engin gel. Yürü. Al şunun ifadesini al.
Gel Ahmet kardeş.
İşte bu ya, Allah Allah. Gördüğünüz gibi ifade alırken ya da sorgudayken bir polisin en önemli durumu sakin olmasıdır.
Tabii tabii Yavuz Bey, haklısınız. Çok enteresan.
Hasta diyor ya. Hala hasta diyor ya. Lan bu ne ya? Aklı başında olan bir insan bunun tepesine binip kendini böyle böyle sallandırır mı arkadaş ya? Üstüne bir de para veriyorlar.
Yavuz Bey, siz korkuyor musunuz yoksa böyle şeylerden?
Kim?
Hı.
Ben mi?
Hı hı.
Böyle şeylerden korkacağım. Ben, Adanalı Yavuz, bundan korkacağım. Çoluk çocuk oyuncağından.
Hı hı.
Ya benim çocukluğum bunların tepesinden geçti. Hayır ben istersen bu hareket ederken oradan oraya zıplarım, üstüne çıkarım, aşağı inerim. Ya ne olacak, bu nedir ki? Şey, şey, şey.
Hayır, şunun için sordum. Korkuyla öfke kardeş duygulardır derler. Yani sizin de öfkenizin nedeni bu tür korkularınız olabilir Yavuz Bey.
Ben korkum. Bunun sebebi aman o başka. Sebep yok. Ben korkum. Benim Adanalı Yavuz. Ya, ya sonuçta ben korkam yani.
E yani korkmuyorsanız binin o zaman görelim.
Ya ben şimdi durup dururken ben buna niye biniyorum? Ben çocuk muyum canım, Allah Allah ya.
Bu da tedavinin bir parçası.
Tedavi. Bu. Ben buna bineceğim, iyileşeceğim yani.
Kesinlikle öyle. Korkularınızı yenerseniz öfkenizi de yenebilirsiniz Yavuz Bey.
Ya ben hiçbir şeyden korkmuyorum ki. Ben bir Allah'tan korkarım, başka da hiçbir şeyden korkmam. Ben görevdeyiz diye bilmiyorum. O kadar. Allah Allah, çocuk oyuncağı mı bu ya? Ben polisim ya.
Peki o zaman siz bilirsiniz. Öfke, korkaklık, yükseklik korkusu. Siz uçaktan da korkuyorsunuzdur Allah bilir.
Ya kaptan kurban olayım niye yatıyorsun ya? Bas git işte dümdüz ya. Gülme lan gülme.
Uçak.
Hı hı.
Ben.
Siz.
Yok artık. Ben uçaktan ya ben F on altının var ya iki kanadının üstünde seksek oynarım, seksek.
Ya insan evladına bu kadar eziyet edilir mi ya? Bu koca demir bu kadar şey uçar mı ya? Bak lan önüne dön.
Oo maşallah. Yükseklik korkusu. Çok ağır vaka.
Ağır vaka diyor ya.
Yavuz Bey korkmuyorsunuz değil mi?
Bunlar kolay şeyler. Çocuk oyuncağı bunlar nedir ki benim için? Aman. Aman.
Tabii tabii.
Aman aman. Aman. Ula ula. Ulan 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 ulan. Ulan. Şşş. Alo. Şşş ulan.
Hop!
Yavuz Bey, iyi misiniz?
Ney? Bilmiyorum.
Korkularınızla savaşmalısınız.
Hayır. Hayır. Bu ne ulan? Ulan bu ne oğlum? Yer gök birbirine girdi ulan. Ulan! Ulan!
Yavuz Bey.
Ulan!
Sakin olun, rahatlayın, huzur bulun Yavuz Bey.
Silah! Ağzını kıracağım inince. Ağzını burnunu kıracağım senin inince.
Huzur bulun.
Durdurun ulan! Ulan dur dur dur. Ulan! Ulan durdurun ulan! Şerefsiz! Ağzını burnunu kıracağım senin. Ulan durdur şunu şerefsiz!
Güzel abi işte, ne güzel. Bravo.
Senin var ya senin, senin. İnmeyecek miyim lan ben aşağıya? Ulan! Yemişim öfkesini ulan! Aa! Ulan durdur ulan! Ulan tepem döndü ulan!
Yavuz Bey, korkularınızla savaşmalısınız.
Korkmuyorum! Korkmuyorum! Hayır!
Sakin olmaya çalışın. Sakin olmaya çalışın.
Çok eğleniyorum anne!
Eğlenmeye çalışın.
Aa! Çok eğlendiğim için bağırıyorum anne! Adana'ya dönmek istiyorum. Aa! Yemişim öfkesini ulan!
Yavuz Bey, gözlerinizi kapatın, sakin olmaya çalışın.
Anne! Nefesinin de, öfkesinin de.
Yavuz Bey.
Terapi, terapi, terapi.
Durdur ulan! Ulan durdur! Ulan ben inince ağzını burnunu kırmayacak mıyım ulan senin? Şerefsiz!
Yavuz Bey. Yavuz Bey.
Göreceksin sen gününü ulan! Ulan! Ulan!
Yavuz Bey, iyi misiniz? Yavuz Bey, bakın korkacak hiçbir şey yok. Yavuz Bey.
Başkomiserim.
Yavuz Bey. Yavuz Bey.
Başkomiserim, bakın korkutuyorsunuz ama.
Yavuz Bey.
Şunu aç aç. Aç aç sen şunu aç.
Açtım abi.
Tabii canım.
Başardınız Yavuz Bey. Korkularınızı yendiniz işte.
Aman. Tabii canım. Ne öfkesi ya. İşte bu kadar. Bundan korkulacak bir şey yok ki. Tabii canım. Pamuk gibi. Ama. <laughs> Müsaadenizle. Ne var canım bundan korkacak çocuk oyuncağı? Aman ne olacak? Senin var ya şerefsiz.
Aman başkomiserim ne yapıyorsunuz?
Şerefsiz. Bir de
Yavuz Bey.
Ama
alkışlıyorsun oradan beni. Ha?
Yavuz Bey, lütfen sakin olur
Bir de bir de el
başkomiserim.
musunuz?
hareketi yapıyorsun bana.
Yavuz Bey, kendinize gelin.
Ha?
Sakin
Başkomiserim yapmayın.
Ağzın burnun birbirine girdi ulan
olun lütfen.
Başkomiserim ne yapıyorsunuz?
şerefsiz. Ulan silah!
Yavuz Bey.
Silah!
Bugünlük bu kadar çalışma yeter. Ben odama çıkıyorum.
Oo. E daha karpuz kesecektik.
Hastalığınızla ilgili bir tanı koyabilecek kadar bilgi topladım Yavuz Bey. Yarından itibaren tedavi terapilerine başlayabiliriz.
Sırıtma lan. Sırıtma. Şişt. Doktor hanım. Bana böyle ikide bir hasta deyip durmayın. Ayıp oluyor. Ayrıca da kafamı tası atıyor.
Hmm. Vaka desem olur mu?
V- Vaka derken?
Umutsuz vakada diyebiliriz aslında. İyi akşamlar Yavuz Bey.
Siz vakit diyebiliriz Yavuz Bey. İyi akşamlar Yavuz Bey. Gıcık. Bunlar iki tane oldular oğlum. Biz bunlara kod adı verelim. Gıcık bir, gıcık iki. Yürü Engin.